Gençler merhabalar. Günün geometri sorusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Çok tatlı, güzel bir soru. İki üçgeni de döndürerek yeni bir şekil elde ettiğimiz bir soru. Şimdi soruyu okuyorum arkadaşlar. Şu E D F dik üçgeni bir ikizkenar dik üçgenmiş. Unutmuyoruz. İç açıları yani kırk beş kırk beş. Şu diğeri hakkında, açılar hakkında şu anda bilgimiz yok. Arkadaşlar şu boyalı üçgeni ne yapmışız? B köşesi etrafında negatif yönde kırk beş derece. Negatif yön saat yönüdür arkadaşlar. Bunu kırk beş derece döndürdük. Şunu da şöyle otuz derece döndürdük ve ikinci şekli elde ettik. İkinci şekilde C üssü E üssü, C üssü F üssü uzunluğu bizden isteniyor. Arkadaşlar soru Bilgi Sarmal Yayınları'nın bir deneme sınavına ait bir soru. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne demiştim ben? Döndürme sorularında dönen köşeyi tespit ediyoruz. bir, iki, bakın bu köşenin yani B köşesinin A'ya olan ilk çizgisini bakın çizdim. İkinci çizgisi bakın şurası değil mi? İşte ilk çizgi ile ikinci çizgi yani dönen köşenin üçgenin diğer iki köşesinden aynı harflere olan arasındaki açı dönme açısıdır. Yani B A ile B A üssü şekillerde görmezseniz bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz. Buranın kırk beş derece olduğunu söylüyorum. Şimdi F şuradaydı. F buraya geldi. Demek ki otuz derece burası da. Şimdi arkadaşlar doksan kırk beş ise burası da kırk beş yapacaktır. Aynı şekilde doksan otuz ise burası da altmış derece yapacaktır. Şimdi E üssü B D arkadaşlar üçgeninde kırk beş, altmış, yetmiş beş üçgeni var artık elimizde. Ben bu üçgeni burada çizmek istiyorum. Şurası altı kök iki arkadaşlar. Şurası kırk beş, şurası da altmış. Ne yapacağız? Arkadaşlar kırk beş dereceyi gördüğüm için hemen doksanın karşısı altı kök iki oldu. Görüyorsunuz. O zaman kırk beşin karşısı altı, altı olacaktır. Bu durumda buraya da otuz kaldı. altmış derecenin karşısı arkadaşlar altı ise otuz derecenin karşısını bulmak için altıyı kime bölüyorum? Kök üçe bölüyorum arkadaşlar. Bunu da altıyı da kök otuz altı diye yazın. Kök üçe rahatlıkla böyle bölebilirsiniz. Kök on iki olur. Yani iki kök üç olur. doksanın karşısı da otuzun iki katı olduğu için burası da dört kök üç olacaktır. Yani burayı dört kök üç yakaladık. Bu zaten arkadaşlar bir neydi? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeniydi. kırk beşin karşısı dört kök üç ise doksanın karşısı dört kök altı yapacaktır. Şimdi arkadaşlar bizden istenen şu C üssü F üssü uzunluğu için şu açıyı yazmak istiyorum. Bakın yetmiş beş kırk beş daha yüz yirmi doğru açı olması için şu taradığım kırmızı açının da altmış derece olması gerekir.
Bu durumda arkadaşlar elimde şöyle bir üçgen oluştu. Bakın altmış derece ve iki kenarı iki kök altı ve dört kök altı olan bir üçgen. İsterseniz şu üçgeni de arkadaşlar burada çizelim. Dikkat etmenizi istiyorum. Bakın bir kenarımız iki kök altı, bir kenarımız dört kök altı ve bu iki kenar arasındaki açı da altmış derece. Şurada çizelim. Şöyle. Bir kenarımız iki kök altı, bir kenarımız dört kök altı ve şu tepede altmış derece arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz sorusuna gelince arkadaşlar, ben iki kök altıyı gördüğüm için şuradan bir dik inesim var. doksanın karşısı iki kök altı ise arkadaşlar otuzun karşısı kök altı yapacaktır. altmış da bunun kök üç katı olduğu için kök on sekiz. Şimdi tamamı dört kök altı idi. Burası kök altı ise burası da üç kök altı yapacaktır. Şuraya x dersek buradan da bir Pisagor'dan x'i rahatlıkla çekebiliriz. X kare neye eşit? Kök on sekizin karesi on sekiz. üç kök altının karesi üçün karesi dokuz. Kök altının karesi de altı arkadaşlar. Yani buranın on sekiz artı elli dörtten x karenin yetmiş iki yaptığını, x'in kök yetmiş iki yaptığını söyleyebilirim. Bu durumda otuz altı çarpı ikiden altı kök iki bizden istenen uzunluk olacaktır arkadaşlar. Cevap B seçeneğidir. Evet, oldukça tatlı, güzel, bütün üçgenleri çok güzel bir şekilde kullanmamızı sağlayan ve aynı zamanda da döndürme yönleri üzerinden iki üçgenin bir araya getirilmesi de çok hoş olmuş diyorum. Evet, bundan sonraki günün geometri sorusunda tekrar görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.